Merhaba arkadaşlar. Bu ünitede ekonomi sosyolojisinin tanımını, konusunu ve bağımsız bir bilim dalı olarak ortaya çıkışını, ekonomi sosyolojisinin geleneksel ekonomi biliminden farklılıklarını, ekonomi sosyolojisi ile geleneksel ekonominin farklı analiz yapısı ile yöntem farklılıklarını, ekonomi sosyolojisinin metodolojik sorunlarını, analiz düzeylerini ve kullandığı analiz yöntemlerini, ekonomi sosyolojisinin Weberci geleneğinden bugünkü yenilenmesine dek geçirdiği gelişmeleri göreceğiz. Ekonomi sosyolojisinin konusu. Bilim dalının kurucuları olan Weber ve Durkheim, bu bilim dalının konusunu sosyolojik bakış açılarının ekonomik olgulara uygulanması olarak görürler. Başka bir deyişle, sosyolojinin modern bakış açısı, değişken ve tercihlerin, kıt mal ve hizmetlerin üretim, alışveriş, bölüşüm ve tüketim faaliyetlerinin açıklanmasında kullanılmasıdır. Sosyolojinin bakış açısı toplumsal ilişki ve aktivitelere odaklanır. Bu nedenle ekonomi sosyolojisinin analizlerinde ekonomik faaliyet sürecindeki insanlar, sosyal gruplar, sosyal kurum ve yapılar ile sosyal değer, norm ve diğer yaptırımların etkileşimi öne çıkar. Ekonomi sosyolojisi, insan varlığının güvence altına alınmasını sağlayan ekonomik faaliyeti sosyal açıdan inceleyen bir bilim dalıdır. Burada toplumsal yaşamın ekonomik yönüyle ekonomik olmayan yönleri arasındaki karşılıklı ilişkiler konu edilir. Ekonomi sosyolojisi, ekonomik faaliyetlerin toplumsal temelleri ile toplumsal yaşamın ekonomik temellerini birlikte açıklamaya yönelir. Temel teknolojik süreç ve sosyal örgütlenme ilişkileri içinde ortaya çıkan ekonomik faaliyetlerin temel özellikleri şunlardır. Ekonomik faaliyetin gerçekleşme biçimi insan-insan ilişkisine dayanır. Her ekonomik faaliyet bir sosyal ilişki ve örgütlenme biçimi olarak yansır. Her ekonomik faaliyetin teknolojik temeli, doğaya egemen olma uğraşında insan ilişkilerini, yani insan-doğa ilişkisini yansıtır. Bu nedenle ekonomi sosyolojisinin analizlerinde teknolojik özle sosyal örgütlenme ve insanlar arası ilişki unsurlarının birlikte dikkate alınmaları gerekir. Başlangıçta geleneksel ekonomi bilimi kendine özgü bir yol izleyerek yaşamın sosyal ve toplumsal yönlerini analizlerinden soyutladı. Ekonomi sosyolojisi ise tam da ekonomi biliminin dışladığı konularla birlikte ekonomik olayları analiz etmeye yöneldi. Bu nedenle ekonomi bilimi ve genel sosyoloji uzun süre birbirinden ayrı rotalar izledi.
Geleneksel ekonomi yaklaşımı, ekonomik olayların sosyal, politik, kültürel, psikolojik, teknolojik ve tarihi boyutlarını modellerinden dışlar. Bu yüzden ekonomi teorisi konuları kısmi açılardan ele alır ve gerçek bütünü kapsamaz. Ekonomik modeller gerçek olayları tasvir etmekte ve açıklamada yetersizdir. Ekonomi teorisinin kısmi bilimsel bulguları pratik sorunların çözümü için yetersizdir. Bu durumda bazı yazarlar, ekonomi biliminin teorik açıklamalarının gözlenen yani empirik olguları açıklayabilmesi için sorunlara ekonomi sosyolojisinin bakış açısından yaklaşmasını önerirler. Ekonomi sosyolojisi, ekonomik olay, olgu ve ekonomik çıkarları teknolojik öze dayalı sosyal örgütlenme ve ilişkiler ağı içinde ele alan bir bilimdir. Zira ekonomik olay ve çıkar ilişkileri ile sosyal ilişkilerin oluşturduğu ortamın şekillenişi, dönemin teknolojik süreçleri ile yakından ilgilidir. Böylece ekonomi ve toplum ilişkilerini birbirinden kopuk olarak ele alan geleneksel ekonomi ve genel sosyoloji yerine ikisinin bütünselliğini kendince sentez eden ekonomi sosyolojisi yeni bir bilim dalı olarak ortaya çıktı. Ekonomi, endüstri ve toplum ilişkilerinin klasik geleneğini yansıtan çalışmaları Marx, Weber, Durkheim, Schumpeter, Polanyi ile Parsons ve Smelser'in çalışmalarında buluruz. Ekonomi sosyolojisinin görevi, ekonomik olayların ortaya çıktığı toplumsal süreç, kurumsal yapı ve kalıplar içinde ekonomik ve toplumsal alanların oluşturduğu karşılıklı ilişki ve sistem bütünselliği içinde araştırmaktır. Ekonomi sosyolojisi bu amaçla sosyolojik araştırmaların kullandığı nitel ve nicel araştırma yöntemleri ile dil sistemini kullanarak analizlerini gerçekleştirir. İki ayrı bilim dalı olarak gelişen geleneksel ekonomi ile ekonomi sosyolojisi arasındaki ilişkiler çoğu kez tartışma konusu oldu. Bu bilim dallarının konumlarına ilişkin görüşler üç noktada toplanabilir. Ekonomi, sosyolojinin, dolayısıyla ekonomi sosyolojisinin bir alt dalıdır. Werner Sombart, Gerhard Weiser, Talcott Parsons ve Hans Albert gibi yazarlar, ekonomik alanı sosyal alanın bir parçası ve ekonomik araştırmaları da genel sosyoloji biliminin bir alt dalı veya reel oluşumu olarak gördüler. Bu yazarlara göre her ekonomik olay aynı zamanda bir sosyal olaydır. Ekonomi sosyolojisi, ekonomi bilimi için yardımcıdır. Yani ekonominin bir alt dalıdır.
Gottfried Isermann, Joseph Schumpeter ve Woldemar Koch gibi bazı yazarlar ise ekonomi sosyolojisini ekonomi bilimine yardımcı olan onun bir alt dalı konumunda görmüşlerdir. Zira ekonomi biliminin model geliştirme düzeyi ve model sayısı çok daha fazladır. Ekonomi sosyolojisi bağımsız bir bilim dalıdır. Önceki iki görüşe karşı çok geçmeden ekonomi sosyolojisinin ekonomi ve sosyolojiden ayrı, kendine özgü bağımsız bir bilim dalı olduğu ileri sürüldü. Zira ekonomik yaşamın sosyal ve toplumsal yönüyle birlikte analizi bu bilim dalını doğurdu. Neil Smelser, Frederick Fürstenberg, Anton Burkhardt ve Granovetter gibi yazarlar bu görüştedir. İki farklı yaklaşımda analiz yapısı ve yöntem farkı. Ekonomi teorisi konularını incelerken şu temel sorudan yola çıkar. Rasyonel ekonomik faaliyet teorik olarak nasıl gerçekleşir? Araştırma konusunu bu şekilde oluşturan ekonomi teorisinin kendisi için belirlediği görev, ideal koşul ve davranışlar altında modelin nasıl işlediğini açıklayıp bu açıklamadan ekonomik sonuç ve öneriler çıkarmaktır. Geleneksel ekonomi teorisinin aksine ekonomi sosyolojisinin araştırma konusu güncel yaşamda fiilen ortaya çıkan, gözlenen ekonomik olay ve süreçleri sosyal ilişkiler yani toplumsal boyut içinde incelemektir. Her iki bilim dalının analizlerinde bağımlı değişken, bağımsız değişken ve fonksiyonel ilişkilerin birbirinden farklı bir biçimde kurgulandığı görülür. Bağımlı değişken açısından geleneksel ekonomide malların üretim, bölüşüm, dağıtım ve tüketimine ilişkin miktar ve fiyatları, örneğin mal fiyatları, üretim miktarları ve ücret düzeyleri bağımlı yani açıklanan değişkenlerdir. Ekonomi sosyolojisinde ise üretim ve bölüşüm ve tüketim süreci içinde bulunan insanların gösterdikleri davranış ve davranışlardaki değişmeler, örneğin girişimci, işçi ve tüketici davranışları açıklanan değişkenlerdir. Bağımsız değişkenler açısından geleneksel ekonomide piyasa ilişkileri ve piyasa yapıları, tam rekabet, monopol ve oligopol gibi bağımsız değişkenlerdir.
Ekonomi sosyolojisinde ise psikolojik, kültürel ve sosyal yapı ve ortamlar bağımsız değişkenlerdir. Fonksiyonel ilişki açısından bağımlı değişkenlerle bağımsız değişkenler arasındaki bağlantı türü bize fonksiyonel ilişkileri verir. Bağımlı, bağımsız değişken ilişkileri açısından bakıldığında da bu iki bilim dalında farklı durumlarla karşılaşılır. Geleneksel ekonomide bağımlı, bağımsız değişken ilişkileri modeller şeklinde ortaya konur. Her ekonomik modelde belli bir değişken bağımlı ve içsel olarak diğer bir bağımsız değişken tarafından belirlenir. Aralarındaki fonksiyonel bir ilişki kurulur. Ekonomi sosyolojisinde değişkenler arasındaki ilişkiler genel geçerliliği olan yasalar şeklinde değil, empirik olay ve gözlemlerle yanlışlanmaya açık, kısmi ve geçici açıklama değeri olan tezler olarak ortaya konur. Ekonomi bilimi ve ekonomi sosyolojisi arasındaki farklılıklar aşağıdaki gibi özetlenebilir. Bu iki bilim dalının karar birimleri, aktörleri farklıdır. Ekonomi biliminin çıkış noktası birey ve bireyciliktir. Ekonomi sosyolojisi ise sosyal grup, kurum ve sosyal yapıyı merkez unsur olarak ele alır. Ekonomik faaliyetin tanım ve içeriği farklıdır. Geleneksel ekonomide karar birimlerinin tercihleri yalnızca ekonomik çıkarlarını maksimize etmeye yönelik rasyonel davranışlar olarak ele alınır. Oysa Max Weber'den beri sosyolojik bakış açısından insanların ekonomik tercihlerinin rasyonel, geleneksel, duygusal ve değer sistemlerine dayalı motiflerden kaynaklandığını biliyoruz. İki bilim dalının ekonomik faaliyetlere ilişkin kısıt ve kriterleri farklıdır. Geleneksel ekonominin analizlerindeki davranışlar, veri, teknolojik düzeydeki kıt kaynak ve tüketici zevkleri ile sınırlı bir ortamda bireysel kar ve fayda maksimizasyonuna yöneliktir. Oysa sosyolojik analizlerde bireysel davranışlar birbirini etkilediği gibi farklı sosyal grup ve kurumsal yapılarda farklı davranışlar ortaya çıkar. Her iki bilim dalında ekonominin toplum bütünü içindeki algılanışı farklıdır. Geleneksel ekonomide ekonomik olgu pazardaki alışveriş ilişkisiyle sınırlıdır. Ekonomi sosyolojisinde ise ekonomik süreç toplumsal bütünün organik bir parçası olarak ele alınır. İki bilim dalında analiz amaçları farklıdır. Ekonomistler aşırı soyutlamalara dayalı, empirik içeriği olmayan formel modeller geliştirme amacındadır.
Ekonomi sosyolojisinin temel metodolojik sorunları. Ekonomi sosyolojisinde kullanılan metodolojik unsurlar her iki alandan yansıyan etkilerin özelliklerini taşır. Bu konu ile ilgili sorunları beş başlık altında toplayabiliriz. Ekonomi sosyolojisinin analiz düzeyleri. Ekonomi sosyolojisi araştırma konusuna göre farklı analiz düzeylerini altı başlık altında ele alabiliriz. Bireysel kişisel düzey. Ekonomi sosyolojisinin birey düzeyindeki analizlerinde belli sosyal ortamlar içindeki insan davranış ve davranış biçimleri açıklama konusu olur. Bireyin ve bireysel davranışların sosyolojik açıklanmasında daha çok şu ana kavramlar gündeme gelir. Bireysel motif, ihtiyaç, tercih, tutum, davranış, durum ve ortam, öğrenme ve kişisel ekonomik kaynaklar. Etkileşim düzeyi. Burada insanlar arası sosyoekonomik ilişkiler karşılıklı ilişkideki tepkiler ve üçüncü birimler üzerinde yarattığı sonuçlar açısından incelenir. Örgütsel düzey. Burada organize olmuş, örgütlü ortak davranışların koşulları açıklanır. Kurumsal düzey. Burada toplumun kurumlaşmış ve göreli bağımsızlık kazanmış devlet, piyasa, aile, din ve bilim gibi kısmi alanların yapı ve işleyiş biçimleri açıklanır. Toplumsal düzey. Bu düzeydeki analizler, toplum bütününe ilişkin sosyoekonomik ilişkileri ve bunların değişimini analiz konusu yapar. Küresel düzey. Ekonomi sosyolojisinin analiz düzeyleri artık toplumsal düzeyle sınırlı olmayıp küresel düzeydeki sosyal ve toplumsal ilişkilerin analizini de gerektirir. Ekonomi sosyolojisinde statik ve dinamik analizler, ekonomi sosyolojisi konularına ya statik ya da dinamik açıdan bakar. Bir olgu olarak gördüğümüzde sosyoekonomik olay ve durum zaman içinde bir değişme göstermiyorsa veya ilgili büyüklükler zaman içinde hep aynı değerleri alıyorsa statik bir olgu ve durum vardır. Aksine zaman içinde değişiyor ve farklı değerler alıyorsa dinamik bir durum söz konusudur. Statik analiz zaman boyutu dikkate alınmadan sosyoekonomik olgunun belli bir andaki durumunu analiz eder. Dinamik analizde ise olayların zaman içindeki akışı yani süreç inceleme söz konusudur. Ekonomi sosyolojisinde modeller, tipolojiler ve sınıflamalar. Ekonomi sosyolojisine ilişkin araştırmalarda değişik araçlardan yararlanılır ve araştırma sonuçları bunlara göre ortaya konur.
Modeller de bu araçlardan birisidir. Ancak modellerin oluşturulamadığı durumlarda tipolojik sınıflandırmalara gidilir. Modeller, gerçeğin daha basit bir biçimde yeniden kurularak yorumlanması ve anlaşılmasına hizmet eden araçlardır. Bir olguya ilişkin çok sayıda özellikler arasından metodolojik açıdan aynı görünenlerin diğerlerinden ayırt edilerek belli bir biçimde ortaya konulması, belli davranış tiplemeleri veya kalıpları verir. Analiz sonucu belirlenen belli tiplerin her birinin bir bütün oluşturduğu kabullenir. Böylece davranış tiplemeleri veya davranış kalıplarının belirlenmesi sağlanır. Ekonomi sosyolojisinde aksiyomatik yöntem. Aksiyomlara dayalı analiz yöntemi, ekonomi sosyolojisinin belli alanlarında, özellikle etnososyolojide kullanılır. Ekonomi sosyolojisinde yasalar ve kurallar. Bir ekonomik yasa, değişmez bir durum olarak geleceğin öngörülmesinde kullanılır. Ekonomi sosyolojisi geleneği, bu bilim dalının geçmişte zirve yaptığı bin sekiz yüz doksan bin dokuz yüz yirmi döneminde şekillenirken, geleceği ise ikinci zirve dönemi olan bin dokuz yüz seksen sonralarında başlayan yeni yönelim içinde yapılanma sürecindedir. Ekonomi sosyolojisi kavramı ilk kez bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Jevons tarafından kullanılmış ve bu alanın en etkili isimleri olan Durkheim ve Weber'in çalışmalarında da benimsenmiştir. Özellikle Weber, ekonomi sosyolojisinin bağımsız bir bilim dalı olarak ortaya çıkmasını belirleyen ve Almanya'da yeni tarihçi okul içinde yer alan bir bilim insanıdır. Ekonomi sosyolojisinin inceleme konusu olan alan, endüstrileşme süreci ile daha çok güncellik kazandı. Endüstrileşme bin yedi yüz altmışlı yıllarda İngiltere'de başlayıp zamanla diğer ülkelere yayıldı. Yeni başlayan endüstrileşme süreci ile yakından ilgilenen ilk bilim insanı ekonominin kurucusu Smith'tir. Smith, temel eseri olan Milletlerin Zenginliği ile sosyal alanı analiz dışı bırakmadan ekonomi politikası önerilerinin yer aldığı bir sosyal teori geliştirdi. Marx'ın bin sekiz yüz on sekiz bin sekiz yüz seksen üç kendi çalışmaları ekonomi sosyolojisi için en başta gelen ilk ve öncü çalışmalar grubuna girer. Toplumsal gelişmeyi ekonomik özdeki ve ekonomik değişkenlerdeki değişimlere dayandırması, bu bilim dalının öncüleri arasına girmesini sağlar. Marx'a göre toplumsal değişimde farklı sınıfların ekonomik çıkarları ve siyasal açıdan yaşanan dünyayı değiştirme güdüsü iki önemli belirleyici unsurdur.
bin sekiz yüz elli sekiz bin dokuz yüz on iki yıllarında yaşamış olan Emile Durkheim'ın ekonomi sosyolojisine katkısı, ekonomi sosyolojisi kavramını tutkuyla benimsemesi ile sınırlıdır. Ancak bin sekiz yüz doksan üçte yayınlanan Toplumsal İş Bölümü adlı çalışmasında iş gücünün sosyolojik analizini yaparken klasik ekonomistlerin homo economicus kavramına şiddetle karşı çıkar. İktisat sosyolojisinin bir bilim dalı olmasının altyapısını hazırlayan, ekonomi ile sosyoloji arasındaki bağlantının şekillenmesini sağlayan ise bin sekiz yüz altmış dört bin dokuz yüz yirmili yıllarda yaşamış olan Max Weber olmuştur. Weber, hukuk ve ekonomi tarihi ile ekonomi ve toplum konularında uzmanlaşmıştır. bin dokuz yüz dört bin dokuz yüz beş yıllarında yayınlanmış olan Protestan Etiği ve Kapitalizmin Ruhu ile ölümü ertesinde bin dokuz yüz yirmi ikide yayınlanan Ekonomi ve Toplum ve Genel Ekonomi Tarihi isimli kitapları, ayrıca bin dokuz yüz dört tarihli Sosyal Bilimlerde ve Sosyal Politikada Objektiflik Tebliği, yazarın ekonomi bilimini geniş anlamda ve şemsiye bir bilim dalı, yani ekonomi sosyolojisi olarak gördüğünü ortaya koyan temel çalışmalardır. Bu çalışmalarda din ve mezheplerin ekonomik ahlak ve ekonomik değerlere etkileriyle düşünsel ve somut ekonomik çıkar anlayışlarına açıklık getirdiği görülür. Buraya kadar değinilen yazarlar ekonomi sosyolojisinin klasik kurucularıdır. Ekonomi sosyolojisi geleneği. Diğer yandan Amerikan kapitalizmin gelişimini ve neoklasik ekonomiyi eleştirel bir gözle ele alan Amerikan Kurumsalcı Okulun kurucusu bin sekiz yüz elli yedi bin dokuz yüz yirmi dokuz yıllarında yaşamış olan Veblen, Amerika Birleşik Devletleri'nde kapitalizmin tarihini ve dönemin algısını sosyal boyutu ile ele alan bin sekiz yüz altmış üç bin dokuz yüz kırk bir yıllarında yaşamış olan Sombart, ekonomi sosyolojisine yaklaşımları ile katkı yapan diğer düşünürlerdir. Ekonomi sosyolojisine Weber'den sonra köklü katkı yapanlardan birisi de bin sekiz yüz seksen üç bin dokuz yüz elli yıllarında yaşamış olan Schumpeter'dir. Schumpeter, bir yandan yüzyıl dönüşümündeki modern ekonomi biliminin şekillenişi ile birkaç on yıl sonra matematikleşerek ana akım haline dönüşmesi arasındaki boşluğu, diğer yandan da yirminci yüzyılın ilk on yılındaki Weber'in analizlerinden sonra bin dokuz yüz kırklı yıllarda ekonomi sosyolojisine gündeme gelen Talcott Parsons'a kadar uzanan dönemdeki boşluğu dolduran bilim insanıdır.
bin sekiz yüz seksen altı bin dokuz yüz altmış dört yıllarında yaşamış olan Avusturyalı Karl Polanyi, ekonomi tarihi konusunda interdisipliner çalışmalar yapmış ve sanayi devrimi öncesi İngiltere'yi incelemiş ve on dokuzuncu yüzyılda büyük bir devrimle piyasa bazlı bir ekonominin şekillenişini ve yetersizliklerini Büyük Dönüşüm adlı eserinde bin dokuz yüz kırk dörtte ortaya koymuştur. Sadece bireysel çıkarlar değil, grupsal ve toplum çıkarlarının önemini gündeme getirmiştir. Sosyal dengelerin kurulmadığı durumlarda toplumların yirminci yüzyıldaki gibi faşizme nasıl kaydığını açıklar. Geleneksel ekonomiyi formal bulan Polanyi, günümüz ekonomi sosyolojisinde öne çıkan yerleşik, yurtlanmış olma kavramını biraz farklı anlamda da olsa kullanır. Polanyi için ekonomi formal bir yapı değil, kurumlaşmış bir süreçtir. Kapitalizmin sorunları ekonomi konusunda toplumun karar vermesinin yerine toplum konusunda ekonominin karar vermesinden kaynaklanıyor görüşündedir. bin dokuz yüz iki bin dokuz yüz yetmiş dokuz yıllarında yaşamış olan Talcott Parsons, kurumsalcı gelenekten bir ekonomist olmasına karşın çalışmalarının ağırlık noktasının giderek sosyolojiye kaydığı görülür. Yazarın Smelser'le yaptığı bin dokuz yüz elli yedi tarihli Ekonomi ve Toplum adlı eser bu alandaki en önemli eserdir. Bu kitapta ekonomi ve sosyoloji, sosyal sistem olarak inceleme konusu yapan iki bilim dalı olarak görülür. Ancak bu çalışmanın temel özelliği ekonomiyi Weber'den esinlenerek politik ve kültürel alt sistemlerle etkileşim içinde olan bir alt sistem olarak ele almasıdır. Ekonomi sosyolojisinin bugünü. Sanayi toplumundan bilgi toplumuna geçişi yansıtan teknolojik değişme, sadece mikroelektronik ve mikrobiyolojide değil, bunlara paralel olarak yeni yaşam ve toplumsal koşullar ile bilimde köklü yenilenmelere yol açtı. Bu durum ekonomi sosyolojisinde bir sıçrama olarak yaşandı. Özellikle Mark Granovetter'in yurtlanmışlık, sıkıca yerleşiklik sorunu bin dokuz yüz seksen beş yılındaki yayınlanan makalesiyle yeni ekonomi sosyolojisinden söz etmesi yeni bir başlangıç oldu. Granovetter'e göre ekonomik faaliyetler sosyal yapı ve ilişkiler içinde zaten sıkıca yurtlanmış, yani yerleşik veya gömülü biçimde yer alır. Bu yurtlanmayı sağlayan ağ sistemi yani network'tür. Bu nedenle yurtlanmışlık konseptinin merkezi unsuru sosyal ilişki ağlarıdır.
Organizasyon ve firma teorisinin katkıları. Yeni ekonomi sosyolojisinin firma ve organizasyon teorisine getirdiği yeni boyut, yenilenmenin bir diğer kaynağı olmuştur. Ekonomik faaliyetlerin açıklanmasında firma yapısı, firmanın işbirliği bağlantıları, firma içi ve firmanın çevresi ile olan etkileşim ağının analizlere dahil edilmesi, yenilenen alanların başında gelmektedir. Organizasyon teorisinin firmaların kaynak bağımlılığı, nüfus ekolojisi ve yeni kuramsalcılık konularına getirdiği yeni yaklaşımlar, ekonomi sosyolojisindeki yenilenmeye katkı yapmıştır. Kültürel sosyolojinin katkısı. Yeni ekonomi sosyolojisinde yapısalcı sosyolojik yaklaşımın başlangıçta öne çıkması ve karşıt yaklaşımlara eleştirisel tavrı, kültürel sosyolojiyi Parsonsçı sosyoloji ve diğerlerinden eleştiri almasına ve dirençle karşılanmasına neden olmuştur. Bu direnç özellikle kültürel sosyolojiden Zelizer ve DiMaggio'dan gelmiştir. Zelizer bin dokuz yüz seksen sekizde yapısalcı yeni ekonomi sosyolojisini her şeyi sosyal ilişkilere ve ağ sistemine indirgeyerek sosyal yapı determinizmine dönüştürdüğü eleştirisi getirmiştir. Doğru olanın ekonomik ve kültürel faktörleri de dikkate alarak kültürel ve yapısal mutlakçılık arasında bir orta yolu bulmak olduğunu savunmuştur. Benzer biçimde DiMaggio da ekonominin kültürel yönüyle analiz edilmesi gereğini vurgulayarak bu alanda kültürün yapıcı ve düzenleyici yönlerini ayrı ayrı öne çıkarmıştır. Alan teorisinin katkıları. iki bin üç yılında Svedberg, yeni ekonomi sosyolojisinin öncelikle bir Amerika Birleşik Devletleri olgusu olduğu ve Avrupa'da yeni yayılmaya başladığını ve konuların ekonomi sosyolojisinden çok endüstri sosyolojisi, tüketim sosyolojisi ve benzeri çerçevede ele alınmış olduğunu ileri sürer. Svedberg, ekonomi sosyolojisi konusunda Bourdieu ve onun Cezayir konusundaki araştırmalarını gündeme getirir. Bourdieu'nun sosyal sermaye ve ekonominin sosyal yapılanması konularında yaptığı çalışmalar ile kültür ve ekonomi ilişkisine güçlü katkılar yaptığı görüşündedir. Svedberg, Granovetter'in ekonomik faaliyetlerin toplumun sosyal yapısı içinde yurtlanmış olduğu tezinin yerine Bourdieu'nun alan teorisinden yola çıkar. Bourdieu modelinde endüstri, firma veya benzeri ortamlar birer alan olarak görülür. Her alan kendi mantık ve çıkar anlayışına sahiptir. Her alanın yapılanışı farklı sermaye tiplerinin finansal, sosyal, kültürel, sembolik dağılımına bağlı olarak belirlenmektedir.
Bourdieu yaklaşımının dört temel analiz aracı olan alan, sermaye, alışkanlık ve çıkar kavramları mevcuttur. Sevgili arkadaşlar, bu ünitede ekonomi sosyolojisinin kuramsal temelleri üzerinde durduk. Ekonomi sosyolojisinin tanımı ve konusuyla birlikte geleneksel ekonomi biliminden farklılıklarını, ekonomi sosyolojisinin metodolojik sorunlarını, ekonomi sosyolojisinin Weberci geleneğinden bugünkü yenilenmesine dek geçirdiği gelişmeleri gördük.